Razı olsun, günahlarımızı affeylesin Hazreti Hüseyin hürmetine. İnşallah İmam-ı Zaman ağamız, Mevlamız, bu meclislerin sahibi, inşallah Allah zuhurunu acil eylesin. Bizlerden kalbini de hoşnut eylesin. Ben birkaç kelime arz edeyim, ondan sonra da inşallah bir nohemiz olacaktır. Onu okuyayım, ondan sonra da inşallah kardeşimiz Meddahımıza vereceğiz, mersiyesini okuyacağım. Kerbela gerçekten acıların, büyük sıkıntıların yaşadığı bir mekandır. Kerbela hakkın ve batılın keskin bir şekilde ayrıldığı yerdir. O keskin ayrılığın adıdır Kerbela. Bu ayrılıklar nelerdir? Bu hak nedir? Bu batıl nedir? Tabii ki hocalarımız Allah ömürlerine bereket versin. Günlerdir Kerbela'nın hem duygusal yönünden bahsettiler, hem oradaki tarihi boyutuna bahsettiler, hem Hz. Hüseyin'in davasından bahsettiler. Ben de birkaç cümle acizane arz edeyim ki Kerbela'yı 1400 yıl önceden bugünümüze getirmemiz gerektiğini düşünmekteyim. Kerbela'yı, Hz. Hüseyin Aleyhisselam'ı, o kıyamını, o dik duruşunu, o mazlumiyetini, o Yezid'in karşısındaki o kıyamını bugünlere taşımamızın en büyük faydası insanın kendisinedir. Ki nasıl ki geçen Ersan hocamız akıllı telefonlardan örnek vermişti. Bir akıllı telefon örneği de ben vereyim. Nasıl ki akıllı telefonlarımızda güncellemeler olur. Yeni bir özellik gelir ve bu yeni özelliği güncellersek telefonumuza yüklenir. Bizler Kerbela'yı bugünümüze güncellememiz lazım. Bugünümüze taşımamız lazım. Hz. Hüseyin'in Kerbela'sını kendi hayatımızda uygulamamız lazım. Tabii ki biz Kerbela sahnesinde değiliz ama Allah ruhunu şad etsin İmam Hümeyni'nin rahmetullahi aleyh'in bir güzel bir sözü var ki soruyorlar, diyorlar ki aa diyorlar, Kerbela'da biz olsaydık ne yapardık? Diyor ki Kerbela bizlerin bedenidir, vücudumuzdur. İmam Hüseyin bizim aklımızdır. Yezid ise nefsimizdir. Bizler Allah'ın bize emaneti olan bu bedenimize aklımızla, yani Hüseyin'i duruşla eğer yaklaşırsak Allah'ın rızası doğrultusunda ömrümüzü eda ederiz. Ama Yezid gibi şehvetine düşkün, nefsine yenilmiş, dünya hırslarıyla ve ihtiraslarıyla hayatını idame ettiren birisinin yaşantısını hayatımızda eğer uygular isek biz bugün Yezid'in safında yer almış oluruz. Bunlara örnekler de kendi güncel hayatımızda en bariz örnekleri kendi aile içerimizden verebiliriz. Bir insan kendi ailesine eğer gerçek manada değer veriyor ise onların Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamasına, güzel ortam kurmasını sağlıyorsa bu Hüseyin'i duruştur. Bir insan ki komşusuna komşuluk hakkını eğer riayet ediyorsa bu Hüseyin'i duruştur. Dostluğuna, arkadaşlığına, akrabalık bağına dikkat ediyorsa bunlar Hüseyin'i duruştur. Makama, mevkiye eğer ki göz dikmişse ki bunlar Yezid'i duruştur. Bir insanın gözü parada, pulda, makamda, mevkideyse bunlar Yezid'i duruştur. Bizler Hazreti Hüseyin'den örnek alacaksak güncel hayatımızda bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir işveren eğer ki çalıştırdığı elemanına hakkını vermiyor ise bu Hüseyin'i duruş değildir. Bir eleman, bir çalışan personel çalıştığı iş yerinin hakkını gözetmiyor ise, çalıştığı iş yerinin malına zarar veriyorsa bu Hüseyin'i duruş değildir. Bir öğretmen öğrencilerine gerçek manada eğitim sağlamıyor ise, bir doktor aldığı bilgileri, okuduğu o tıpta kendisini geliştirdiği o yönleriyle hastalarına bakmıyor ise, bir garibanın parası yoksa o garibanın parası olmadığından dolayı onun sağlığına eğer bakmıyor ise bu Hüseyin'in duruş değildir. Bizler Hüseyin'i gerçek manada demek ki toplum olarak anlamamışız demektir. Hayatımızın her alanında sabah kalkarken, namazımızı kılarken, işimize başlarken, iş yerimizdeki arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımızla geçinirken, akrabalarımızla olan diyaloglarımızda samimiysek, bunlar Hazreti Hüseyin'in hasletlerinden, özelliklerindendir ki bizim Hüseyin'e duruşumuzdur. Bizler Hazreti Hüseyin'in o davasını bugüne taşımamız lazım ki bugün zalimlere karşı da dur diyebilelim. Zalimleri tanımak için de hakkı tanımak lazım ki haklıyı bilelim. Zalimin sofrasında oturmayalım, zalimle pazarlık yapmayalım ki bugün Allah lanet etsin ki Amerika'nın, Siyonizmin, İngiliz'in hileleri İslam topraklarında kanlar içerisinde bırakmalarına sebep olmuştur. Ama maalesef bazı Yetkililer bunlarla halen aynı masada oturuyorlar. Hüseyin'i duruş bunlar değildir. Hüseyin'i şuur bunlar değildir. Bir baba evladına İslam dinini gerçek manada öğretiyor ise, insan haklarından bahsediyor ise, kadın haklarından bahsediyor ise bunlar Hüseyin'i duruştur. Ben fazla başınızı ağrıtmayayım. Kerbela'da o keskin bir şekilde ayrılan o yerin adıdır dedik Kerbela. İşte o keskin ayrılıkların birisi yalandır, birisi doğrudur. Doğru Hüseyin'dir, yalan ve yalancılık Yezid'dir. Birisi sadakattır, birisi ihanettir ki ihanetin adıdır Yezid. Yezid'in kendisi olmasa da Yezid'in zihniyeti bugünlerde olmaması lazım. Dürüstlüğün adıdır Hüseyin. Hüseyin dürüstlüğün sembolüdür. Ama sahtekarlığın sembolü de Yezid'dir. Bizler hayatımıza bu alanda kendimizi bu keskin ayrılıkta hangi safta olduğumuzu, Yezid'den yana mıyız, Hüseyin'den yana mıyız? İyi karar vermemiz lazım. İbadet boyutunda ibadeti bir ritüel haline getirip maneviyattan uzak kalanlar için eğer ibadet bir ritüel olarak uygulanıyor ise, ki Yezid de bir ritüel olarak ibadetini yapıyordu. Sarhoş bir şekilde namaz kılıyordu. Ama İmam Hüseyin, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam namazın manevi boyutuna değinmişti. Ve ibadetleri manevi boyutuna değinmişti. Ve cennet ve cehennem. Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir. Canlar feda olsun. Yezid ise cehennemin, cehennemdeki ateşteki yananların efendisidir. Bizler İmam Hümeyni'nin buyurduğu gibi kendi hayatımızda Hüseyin'i miyiz yoksa Hüseyin'in düşmanı olan Yezid'in safında mıyız? Kendi dünyamızda kendimizi analiz edebiliriz. Gün içerisinde neler yapmışız? Bir hafta içerisinde neler yapmışız? Bir ay içerisinde neler yapmışız? Bir yıl içerisinde neler yapmışız? Bunları kendimiz kendi iç dünyamızda muhasebe edip ona göre inşallah yaşamaya gayret göstermeliyiz ki bu sözleri en başta kendim için söylüyorum. İnşallah Allah-u Teala bizleri Hüseyin'i duruşla meşhur eylesin. Hazreti Hüseyin'in o bilincini, şuurunu, o davasını savunanlardan eylesin inşallah. Allah İmam-ı Zaman ağamızın, Mevlamızın zuhurunu acil eylesin. Ve ablalarımızdan bir istek vardır inşallah, onu da ben okuyayım. Meddahımız vardı ama inşallah biz de kırmayalım.